Abi durum abi böyle. Yeter. Gel abi gel yanın.
Dede gelsin. Dede. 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 Dede.
Yeter. Yeter. Ola. La. Yeter. La kalk. La kalk. Oğlum kalk.
Ben öyle zorlama, ben öyle zora gelmiyorum.
Gel bak. Yeter.
Bu benim en son ölen hayvanımın yavrusuydu. yirmi beş günlük de annesi öldü. Yetim kaldı benim kızım. Benim kızım yetim kaldı. Hadi ablasının sütüyle baktım onu. Bu ölen ineğimin yeri. Onlar benim her şeyimdi. Onlar benim veli nimetimdi, canımdı. Ben onlara her şeyi öğrettim. Ben onlara derdim ki anneciğim sakın bir yere tutmayın. Onlar bize haramdır. Tutmazlar. Ben dereye atlasam onlar peşime atlardılar. Öyle bir yetiştirdim onları. Sağ ayağını kaldır derdim, sağını kaldırır, solu kaldır, her şeyi kaldır. Ben onlarla çocuk gibi ilgilendim. Çocuk büyütür gibi büyüttüm onları ben. Onlar... <laughs>
Bu zamandan ineklerimi yedirdim. Ve de Tarım İlçe Müdürlüğü'nden gelindi, bundan numune aldı. Bundan bir bilgi gelmedi. Hayvanlarım ondan mı öldü, neden öldü da bir bilgi alamadık.
Ben balkonda lahana yetiştirip de lahana yiyip de alıp da yetiştir de ediyorum yerim. Bağım yok, bahçem yok, hiçbir şeyim yok. Hiç. Ben yaylaya çıkardım, yaylaya hem fasulye yediysem onlardan alıp koyuyorum dolaba. Diğer her şeyimi paralan o ineklerimden alıyorum. Eşim de çalışamıyor, çalışmıyor, iş yok. Hep o ineklerimden getirdim, o canlarımdan getirdim, yavrularımdan getirdim. Onlar gitti, benim her şeyim yıkıldı. Her şeyim, varım, yoğum, ne var, her şeyim gitti. Diyorlar ki yani elinde mal, mal olsun ama öyle değil. Onlar candır, onlar yürektir, onlar ciğerdir. Onlar da aynı bir çocuktur. Öyle olma, değilen gibi olma. Canından can kopar.
Evet.
Şey dayanamıyorum ben. Abimi kaybettikten sonra ben can azayı olsun, böyle acı bir şey olsun, ben hiçbir şeye dayanamıyorum. Hastaneye.